Uzunlukları eşit olan iki çubuk A noktasına birleştirilerek diğer uçlarına bir ipin iki ucu bağlanıyor. Ardından bu çubuklar ip gergin hale gelinceye kadar açılıyor. Bu şekilde gözüküyor gayet. Ardından ipin kopmasını engellemek için A noktasından D noktasına başka bir çubuk yerleştiriliyor. 80'i 20'yi vermiş. KD X birimmiş. Onları da yazalım şöyle, şekilde göstermiyor. AD Y birimmiş. AT de Z birimmiş. Okey. Yukarıdaki verilere göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur demiş. Şimdi uzunluklar eşit diyor ya başta. O zaman AT Z ise AK da Z olacak. Ha, ikizkenar üçgen oldu. 80 20 daha 100. Geriye ne kaldı? 80. İkizkenar olduğu için 40 40 paylaşacak mı? Tamam. Şurası ne oluyor? 60 oluyor değil mi? Şimdi bakın şöyle yapalım. Üçgen üçgen inceleyelim. Önce şu yavrudan başlayalım. X, Y, Z'yi sıralayacağız ya. Buradan yapalım. Hatta bak bu üçgenden hepsi halloluyormuş ya. Şu aşağıdakini hiç geçmemize bile gerek kalmadı. En büyük açı 80. Karşısında ne var? X. Sonra 60. Karşısında ne var? Z. Sonra da 40. Karşısında ne var ya? İşte sıralamamız bitti. Sadece açıları yazıp ne yapıyoruz arkadaşlar? Sıralamaya bakıyoruz. Hocam bu yeni nesil soru. Ben bunları yapamıyorum. Demek ki böyle bir şey yok. Yeni nesil diye bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir soru tipi, böyle değişik bir şey yok. Bakın buna inanmak için öğretmenlerinizi düşünün. Atıyorum 3 sene önce bir sınavda yeni nesil diye sorular ağırlıklı olarak soruldu. Sonra bütün yayın evleri, bütün her şey yeni nesillere yöneldi. Ama hocalarınız hiç oturup da yeni nesil soru falan çalışmadı. Hemen ertesi günü yeni nesil soruları çözebiliyorlardı. Hatta bazıları işi abartıp soru bile yazabiliyorlar değil mi? Nereden biliyorlar bu yeni nesili? Böyle bir şey yok çünkü. Klasik geometrileri iyi olduğu için öğretmenlerinizin zaten bu yeni nesil soruları hemen ne yaptılar? Tık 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 çözdüler. Oturup yeniden ekstra bir şey çalışmadılar. Ya da dışarıdan yeni bir konu, yeni bir müfredat getirmediler ki. Aynı soruları biraz süslediler. Şu üçgeni ben size direkt versem, hadi kenarları sıralayın desem hepiniz yaparsınız. Ama buna biraz hikaye katınca kafalar karışıyor. Hocam ben yapamam, şudur budur deniliyor. Öyle şeylere girmeyin, kendinizi kısıtlamayın. Yeni nesil diye bir şey yok arkadaşlar. Klasik geometrinizi sağlam tutun. Klasik geometrinizi güçlü tutun. Zaten bu sorular hava civa. Mesela bana keşke hep yeni nesil sorsalar. Çünkü fazla zor da soramıyorlar. Çünkü gerçek hayatta yolda yürürken tepeden aşağıya bir dik geliyorsunuz mu? Ya da bir köşeden bir köşeye paralel çekiyor musunuz gerçek hayatta? Ya da şuradan bir açıortay formül uzunluğu hesaplayayım diyor musunuz? Demiyorsunuz. Onun için geometrinin esas zor kısımları yeni nesil sorulara pek fazla uyarlayamıyorsunuz. Hep klasik şeyleri, basit şeyleri soruyorsunuz. Onun için geometrinin temel esaslarını çok iyi bilin. Klasik sorularla bunları pekiştirin. Ondan sonra yeni nesil soruları rahatlıkla çözdüğünüzü göreceksiniz. Yani direkt bodoslama böyle sırf yeni nesil sorulardan oluşan bir kitap Çözmeyin arkadaşlar. Direkt o işe girmeyin. Varsa da öyle bir kitap, onu en sona bırakın. Böyle sınavdan 1-2 ay önce, 2-3 ay önce falan bakın. Böyle temeli oturttuktan sonra. Evet, doğru şıkkı işaretlememişiz. Hadi işaretleyelim. En büyük X, sonra Z, sonra da Y. Cevabımız A şıkkı. 3 farklı renkte çubuk kullanılarak aşağıdaki üçgen elde ediliyor. Ardından mavi ve sarı çubuklardan birer tane, kırmızı çubuktan 2 tanesi uç uca yapıştırılıp siyaha boyanarak cetvel ile ölçülüyor. Evet, 19 santim ölçülmüş, doğru mu? Bakın şu 19'dan hiza almışlar. Neydi? Bir tane mavi, bir tane sarı, iki tane de kırmızı değil mi? Toplayınca kaç ediyormuş? 19. Çorum. Oo, güzel. Buna göre üçgende kullanılan kırmızı çubuğun uzunluğunun en büyük tam sayı değeri kaç olabilir diye sormuş bize. Neyi biliyoruz biz? Mavi ile sarının toplamı daima kırmızıdan büyüktür. Hocam bu nereden çıktı ya? Üçgen eşitsizliği. İki kenarın toplamı mavi ile sarının toplamı üçüncü kenar kırmızıdan büyüktür. O zaman ben mavi artı sarı yerine şunu şu tarafa atıp 19 eksi 2 kırmızı yazabilir miyim? O zaman 19 eksi 2 kırmızı kırmızıdan büyük olmalı. At bunu bu tarafa. Demek ki 19 büyük olmalı 3 tane kırmızıdan. 3 tane kırmızı 19'dan küçük olacaksa kırmızıya verebileceğiniz maksimum değer kaç arkadaşlar? 6. Bakın gene çok basit bir soru, kolay bir soru. Sadece ne yapmış? Bunu bir hikayeye bağlamış. O hikayeyi iyi anlarsak, iyi harflendirirsek, iyi denkleme dökersek soru çok rahat çözülüyor. Cevabımız D şıkkı. Tepe açısı 100 derece olan ABC ikizkenar üçgeni biçimindeki bir karton AD boyunca katlanıyor. CAD 20 derece olduğuna göre bla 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 hangileri doğrudur demiş. Şimdi önce şunları bir yazalım. 180'den 100'ü çıkar. 82'ye böl 40 40. Şunları bir yazalım. Katlama sorularında neye dikkat ediyorduk arkadaşlar? Katladığınızda açıların ölçüsü, kenarların uzunluğu, üçgenlerin alanı değişmiyor. Sadece yer değiştiriyordu. Doğru mu? Bir de neye dikkat ediyordunuz? Katlanmış şeklin üzerinde mutlaka orijinalini, ilk başta verileni çiziyordunuz. Hadi dediklerimizi yapalım. Sağ olsunlar katlanmış şeklin üzerinde orijinali zaten kesik kesik bırakmışlar. Ben üzerinden geçiyorum. Böylece orijinalini çizmiş oldum. Sonra açıları taşıyorum. Burası 40 değil mi? B köşesi geldi B üssüne. O zaman burada 40. Peki zaten şurada 40 değil miydi arkadaşlar? Peki buradaki açı hop katlanınca şu yan tarafa gelmedim. Şimdi şuranın tamamı kaç dereceydi? 100. Bakın 20'si buradaysa buraya ne kaldı? 80. O zaman burası 80 ise katlanınca buradan olacak yan tarafı da 80. 20'si buradaysa buraya ne kaldı? 60.
Peki şu vatandaşlara bakalım. Burası 40. Burası 20 ise dikkat edin. 40 ile 20'nin toplamı dış açı 60. Bana burayı vermez mi? Ya da 40, 80, 120, 180'den çıkar. Burada 60. Şimdi bu vatandaş katlanınca buraya geliyor mu? O zaman burası 60 ise burada 60. 60, 20 bu dış açı. Burada kaç geldi? 80. Artık her yeri bulduk. Sıralama yapabiliriz. Diyor ki AE EB üssünden büyüktür. AE neresi? Şöyle maviyle göstereyim, rahatça görün. AE burası. Büyüktür diyor EB üssünden. Bu vatandaştan. Bakalım AE kimin karşısında? 40'ın karşısında. EB üssü kimin karşısında? 60'ın karşısında. Ha, o zaman bu yanlış. Tam tersi olmalı. BD, onu da şöyle siyahla gösterelim. Bakın bu şıkkı da. BD neredeymiş BD? Aha burada. BD büyüktür diyor AB üssünden. AB üssü neresi? Burası. Ha. Şimdi bakın AB üssü dediğimiz şey AB'nin katlanmış şekli değil mi? Hatırlayınız. Şekli katladığınızda uzunluk değişmiyordu. O zaman ben AB üssü yerine AB'yi alayım. Şimdi soruyu bir daha okuyayım. BD bu vatandaş, yani 80'in karşısındaki vatandaş AB'den yani 60'ın karşısındaki vatandaştan büyüktür demiş. Çok doğru. O zaman bu doğru. Ve son olarak onu da şöyle yeşille göstereyim. ED nerede ED? Bakın şu minik yer. ED EC'den, EC nerede bu? Bundan büyüktür diyor. Ha, açıları bulalım. 60 60 120. Burası da 60 olur mu? Şimdi bakın ED 40'ın karşısında. EC ise 60'ın karşısında. O zaman EC ED'den büyük olmalı. Yani bu vatandaş da yanlış. O zaman aradığımız cevap yalnız 2 D şıkkı. Yusuf uzunlukları santimetre cinsinden verilen çıtaları birleştirerek bir ABC üçgeni elde ediyor. Daha sonra A noktasına sabitlediği 7 santim uzunluğundaki lastiği gerdirerek, lastiğin uzunluğu 7 santimmiş arkadaşlar. Bu vatandaşı gerdirerek BC üzerinde bir noktaya sabitliyor. Mesela şekilde burayı göstermiş. Buraya sabitliyor. Buna göre Yusuf lastiği en az kaç santim gerdirmiştir diye soruyor. Şimdi o zaman Yusuf lastiği en az gerdirecekse buraya K diyelim. AK'nın en az yani en kısa olması lazım. Hatırlayınız en kısa uzunluk neydi arkadaşlar? Dik uzunluktu. O zaman ben buradan bir dik gelirsem Yusuf arkadaşımız K noktasını oraya değil de şuraya sabitlerse AK en kısa olur. Lastiği de en az gerdirmiş olur. Peki ikizkenar üçgenin meşhur bir özelliği vardı. Çok iyi biliyorsunuz. İkizkenar üçgende tepeden dik gelirseniz tabanı kaç kaç bölüyorduk? Eşit bölüyorduk değil mi? 10'u 5 5 bölüyoruz. Peki 13 5 bir meşhur üçgen vardı, hatırlıyor musunuz? 5 12 13 diye. Bunlar mutlaka aklınızdadır. Şu an açıkenar bağıntılarını belki Yeni gördüğünüz için dik üçgeni hatırlamıyor olabilirsiniz. Çünkü dik üçgen bir sonraki konu. Ama mutlaka kulağınızda bunlar aşinadır, vardır. İkizkenarda tepeden dik gelirsek tabanı ortalar. Ve o meşhur dik üçgenler 3, 4, 5, 5, 12, 13, 8, 15, 17 gibi üçgenlerdir. Onlar da gene aklınızda vardır diye tahmin ediyorum. O zaman burası AK en az kaç olabiliyormuş? 12. Yani lastiği en az 12 santim gerebiliriz. Zaten lastiğin bir 7 santim kendi boyu var mıydı? O zaman 12 santim olması için en azından bir 5 santim gerdirmemiz gerekir. Cevabımız E şıkkı. 20 santim uzunluğundaki bir cetvel 12 yazan noktadan kırıldıktan sonra A ve B noktalarına bağlı doğrusal bir çubukla sabit tutuluyor. Şekilde gösterildiği gibi. A, B, C açısı 90'dan büyük olduğuna göre şurası 90'dan büyükmüş. Yani ne diyoruz? Geniş açı değil mi? AB uzunluğunun en büyük tam sayı değeri. Yani şu arkadaş x dersek x'in en büyük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş bize. Şimdi şurası kaç santim? Önce şuna bakalım mı? 2'den 12'ye kadar 10 santim değil mi? Peki burası kaç santim? 12'den 19'a kadar 7 santim. Şuranın da geniş açı olduğunu biliyorum. O zaman x ve 7'yi kullanarak şuraya bir geniş açı yazarsak herhalde sonuca gideriz gibi geliyor bana. Hadi yazalım. Neydi arkadaşlar geniş açı için kuralımız? Kenarların kareleri, yani x kare artı 7'nin karesi toplamının karekökü. Bana onu veriyordum. Ne zaman? Burası 90 olursa değil mi? Demek ki burası 90 derece olsaydı bu vatandaş, yani x kare artı 7'nin karesinin karekökü bana onu verecektim. Ama burası 90 değil ki. 90'dan büyük. O zaman bu vatandaş da 10 değil, değil mi? 10 bu vatandaştan ne olmak zorunda? Daha büyük olmak zorunda. Çünkü burası geniş açı. Şuradan da hatırlayınız. Neydi? Geniş açı, büyük açı. Büyük açının karşısında büyük kenar olur. O zaman 10 bunlardan ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Hemen şimdi her iki tarafın karesini alalım. Demek ki x kare artı 49 100'den küçük olmalı. Bunu bu tarafa atın. Demek ki x kare 51'den küçük olmalı. Şimdi x kare 51'den küçükse en çok kaç verebilirim? Karesi 51'den küçük olan en büyük tam sayı kaç? 7 değil mi? 7'nin karesi 49. 51'den küçük 8 versek 64 geçiyor. O zaman x'in alabileceği, yani AB'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri 7. Cevabımız da B şıkkı. Yerden 5 metre yükseklikte ve yere paralel olan platform üzerinde A noktasında bulunan bir kaykaylı AB yolun ve uzunluğu 10 metre olan BC yolunu izliyor. AB'den aşağıya süzülüyor. Sonra BC boyunca devam ediyor. E, B, A, K. Şurası 90'dan büyük olduğuna göre, yani geniş açı. Z kuralını görüyorsunuz değil mi? O zaman burada geniş açı.
Z yaparsak değil mi? Bu vatandaş bu vatandaşa eşit. Tamam. Neyi soru? A ile C arasındaki en kısa uzaklık tam sayı türünden kaç metre olabilir? Yani şu vatandaşın en küçük değerini istiyor. X diyelim buna. X'in minimum değerini istiyor. Şimdi bakın. Şurası 5 değil mi? Yani şurası 5. O zaman burası 5 ise şu vatandaş 5'ten büyüktür. Ama şimdi 5'ten büyük. Ne kadar büyük? 10 mu, 100 mü, 1000 mi, değil mi? Bilmiyoruz. O zaman biz ne yapalım? Gene sınır değeri kabul edelim. Bir 5 kabul edelim. Ona göre bir çözelim. Sonra bir yorum katarız o işe. Şimdi burası 5 olsa. Burası ne olacak? 10 olacak. Yani şöyle bir görüntü olacak. Bura 5, bura 10. Burası geniş açı. Bizden x'in alabileceği minimum değer istiyor. Hatırlayınız geniş açı dar açı sorularında önce burayı bir 90 kabul ediyorduk değil mi? Kabul edelim. O zaman Pisagor yazmam lazım. X karekök içerisinde 5'in karesi artı 10'un karesine eşit olur. Ne zaman? Burası 90 iken. Ama bura 90 değil ki. Burası 90'dan büyük. Yani açı büyüyor. O zaman karşıdaki kenar da büyüyor. Yani x bu arkadaşa eşit değil. Bundan ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Yani x büyük olmalı. Karekök içerisinde 125'ten. Şimdi benden en küçük tam sayı değerini istiyor. Hemen buraya hesaplayalım. Karekök 125 yaklaşık kaça eşit? Şimdi 121 olsaydı 11'di. 121'in karekökü 11. O zaman bu vatandaş 11'den birazcık büyük olacak. Mesela 11.3, 11.5, 11.7. Artık birazcık küçük derken siz o mevzuyu kendinize göre yorumlarsınız. Ama 12 olmayacak, ondan eminim. Çünkü 12 olursa 144 oluyor, çok gidiyor. O zaman 11.2, 11.3 gibi bir şey. Ha, demek ki x'imiz bundan büyük olacak 11.3'ten. Ha, o zaman bundan büyük en küçük değeri kaç gelecektir? 12 gelecektir. Şimdi kafanızı şu karıştırabilir. Hocam şurası 5'ten büyüktü ya. Şimdi 5'ten büyük olsun hadi. O zaman ne olacak? Gene en küçük değer istediği için hadi kök 125 değil kök 126 olsun. Çünkü 5 için kök 125 geliyor ya. 5'ten birazcık büyük olunca kök 126 gelir. Gene kök 126 yaklaşık olarak 11.3 11.4'tür tahmini. O zaman x gene en küçük kaç gelebilir? 12 gelir. Hocam o 5'ten büyük ya, niye 10 almadınız, 15 almadınız? Alabilirdim, haklısınız ama o zaman x'in en küçük değerini bulamazdım ki. 5'e çok yakın ama 5'ten bir tık büyük olacak. O da bir şey fark etmeyecek. Kök 126 olacak. Sonuç gene tam sayı olarak 12 gelecektir. O zaman A ile C arasındaki en kısa uzaklık 12. Cevabımız da B şıkkı.